Herkese merhabalar. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu U N F P A ve Sivil Toplum Geliştirme Merkezi S T G M ortaklığında yürütülen çocuk yaşta erken ve zorla evliliklerin önlenmesi alanında çalışan sivil toplum örgütlerinin kapasitesinin güçlendirilmesi projesi kapsamındaki örgüt yönetimi video serimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Aysun Telek. Bu videoda sizlerle bilgi yönetimi konusuna değineceğiz. Bilgi yönetimi konusuna değinirsek, bilgi yönetiminde de bilgiyi aslında örgütte en temel olarak ikiye ayırabiliyoruz. Bir tanesi iş yapma şekillerimiz, bir diğeri verilerimiz. İş yapma şekilleri dediğimizde aslında bir işi yapmak için nasıl bir yöntem kullanıyoruz? Yani bizim örgütümüzde satın alma böyle yapılır. Bizim örgütümüzde erken yaşta evliliklerin önlenmesi için ebeveynlere eğitimler böyle planlanır, böyle gerçekleştirilir ve böyle değerlendirilir gibi bir akışı, bu işi yapmanın bir yöntemi vardır. Ve bu yöntemler aslında bizim en değerli bilgilerimizdir. Kişiler tarafından geliştirilir ve kurum hafızasına aktarılması beklenir. Aktarırken bunun birkaç yöntemi vardır. Bunu aslında aynı yemek tarifleri gibi yazabiliriz. Eğitimi planlarken işte dönüp hedef kitleye soruyoruz. İhtiyaçlarını analiz ediyoruz. Belli raporlarımıza, verilerimize bakıyoruz. Ardından içeriği oluşturuyoruz gibi aslında nasıl yapıyorsak bu işi tarifliyoruz, tanımlıyoruz. Veyahut da süreç akışları, iş akışları dediğimiz kutu kutu hangi adımları takip edeceğiz, yapacağız. Bunları ifade eden süreç akışlarını, iş akışlarını hazırlıyoruz. Ve bunları kurumda belli bir yerde, belli bir hafızada tutuyoruz. Benim başıma gelen bir örneği anlatmak isterim. Bir gün bir kurumdan bahsettiler, bir örgütten. Çok güzel çalışmaları var. Çok güzel bir takım süreçler yürütüyorlar. Bir gidip bakın dediler. Randevu aldık, gittik. Sohbet ederken işte satın almayı biz hakikaten çok uzun yıllar uğraştık, artık çok güzel yapıyoruz dediler. Bir görebilir miyiz dedik. Ya işte onu Ayşe Hanım yapıyordu. Ayşe Hanım da izne gitti. O yüzden şu anda o bilgiye erişemeyiz dendi. Sonra başka bir yöntemden bahsedildi. Onu görmek istedik. E dedi onun da işte e, Ahmet Bey yapıyordu. Ahmet Bey şu anda toplantıda, erişemeyiz. Şimdi örgüt o dönemde bunları çok güzel yapıyor belli ki. Ayşe Hanım da ve Ahmet Bey de çok güzel bir kurumsal hafıza var. Onlarda birikiyor o hafıza. Ama Ayşe Hanım ve Ahmet Bey gittiğinde aslında o iş yapma yöntemleri kurum dışına akıp gidiyor. Yani en önemli bilgilerimizi aslında kurum içerisinde tutamamış oluyoruz. Bizim amacımız kişiler tarafından zaman içerisinde geliştirilen bu güzel iş yapma şekillerini Kurumsal hafızaya aktararak bunun kurum içerisinde kalmasını ve sonraki gelecek ve bu işi devam ettireceklerin bunları kullanarak en az bu kadar iyi yapmalarını ve mümkünse daha da iyileştirmelerini bekliyoruz. O nedenle de olabildiğince dışarı doğru akmamasını bilgilerin kurum hafızasında kalmasını ve kişilerin o hafızayı sürekli beslemelerini bekliyoruz. Yine bir örnek vermek isterim. Benim ailem çok uzun yıllar önce Kayseri'ye göç etmiş. Atalarımız, büyük büyük dedelerimiz Kayseri'ye göç etmiş. Anneannem çok güzel Kayseri mantısı yapmayı bilir. Ama okuma yazması yoktu anneannemin. Ve o aslında eğitimle, göstererek ve anlatarak, hikaye anlatıcılığıyla Kayseri mantısının nasıl yapılacağını anneanneme, teyzeme ve bana aktardı. Şimdi benden sonra bu konuyu aktarabileceğimiz herhangi bir kimse olmadığı için ben bunu yazıya geçirmeyi tercih ettim. Kayseri mantısı böyle böyle yapılır diye ve bunu da aslında elektronik ortama attım. Yani bir web sitesinde oluşturduğum bir blogda paylaşmaya başladım. Böylece Kayseri mantısını aynı şekilde, aynı güzellikte yemek isteyen herkes o tarifi uygulayarak Kayseri mantısı yapabilecek. Kurum açısından da aynı böyle düşünün. İyi yaptığınız bir takım işleri, süreçleri eğitimlerle, iyi hikaye anlatıcılığıyla aktarabilirsiniz. Bunu yapıyorsanız illa yazın demem. Ama söz uçar, yazı kalır. Hakikaten pek çok bilgiye geçmişte eğer yazı olmasaydı ulaşmamız mümkün olamazdı. Yazmak hakikaten çok pratik bir yöntem. Üstelik bu yazdıklarınızı yeni gelen çalışanlarla, yeni gelen gönüllülerle paylaştığınızda onlar da çok rahat edecektir. Dönüp dönüp tekrar ya bu işi nasıl yapıyorduk diye bakma şansına sahip olacaklardır. Ve kurumun bilgisini direkt oradan okuyabildikleri için belki sürekli birilerine sormak, birilerini meşgul etmek kaygısından da kurtulacaklardır. O yüzden de yazmakta fayda var. Bir diğer bilgilerimiz veriler dedik. Yani üyelerimizle ilgili bilgiler, hedef kitlemizle ilgili bilgiler, paydaşlarımızla ilgili bilgiler, çalışanlarımızla ilgili bilgiler. Pek çok bilgi birikiyor aslında kurumumuzda ve bazen kişisel bilgisayarlarda, ortak hafızada değil. Bu verilerin de aslında biz nasıl bir formatta istiyorsak, nasıl bir detayda istiyorsak aslında onun bir tanımlanması. Yani biz üye bilgilerimizi bu şekilde tutarız, şu formatta, Excel'de ya da işte şu yazılımda tutarız ve şurada yer alır. Bunları tanımladıktan sonra da yani hem iş yapma şekillerimizi hem verilerimizi bunlara kim, ne zaman, hangi güvenlik kurallarıyla ulaşacak bunları tanımlarız. Örneğin üyelik bilgilerine ulaşım sınırlı olabilir ama bütçe planınıza ulaşım Şeffaflık prensipleri kapsamında sınırsız olabilir. Bütçe planınızı web sitenizde de yayınlayabilirsiniz. Yani biz hedef kitlemiz için bunları bunları yapacağız, böyle gelir elde edeceğiz ve bunları bunları da harcayacağız diyebilirsiniz. Ama kişisel bilgiler, yani üye bilgisi, çalışan bilgisi, hedef kitlenizle ilgili bir takım özel bilgileri kimin ne kadar erişebileceğini tanımlayarak güvenlik kurallarıyla saklamak ve herkesin erişemeyeceği ortamlarda saklamak, kağıt ortamda mı, elektronik ortamda mı saklanacak bunların tanımlanarak saklanması bizim bilgimizin güvenliği ve yönetilmesi açısından risklerimizi minimize eder. Benim bilgi yönetimi konusunda paylaşacağım konular genel olarak bu şekilde. Bu konuda daha detaylı bilgilere sahip olmak isterseniz Sivil Toplum Geliştirme Merkezi S T G M tarafından tasarlanmış kapasite gelişim modeli ve rehberinden faydalanabilirsiniz. Bu bilgilere de S T G M'nin web sitesi s t g m nokta org nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.